Bir ülkenin hazin sonu. Amerika Birleşik Devletleri tarafından Rusya'nın insafına bırakılan Ukrayna. Amerika Birleşik Devletleri ve batılı ülkelerin desteğiyle Rusya'ya karşı yıllarca savaşan Ukrayna şimdi terk edildi. Batı'nın verdiği sözler unutuldu. Bu savaş bir anda patlak vermedi. On yıllardır süregelen jeopolitik gerilimlerin ve tarihsel anlaşmazlıkların sonucu olarak geldi. Rusya, Ukrayna'yı tarihsel olarak kendi toprağı olarak gördü. Putin defalarca Ukrayna'nın bağımsız bir devlet olarak var olamayacağını savundu. Ancak esas mesele NATO'nun doğuya doğru genişlemesiydi. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından Doğu Avrupa ülkeleri NATO'ya katılmaya başladı. Bu durum Rusya için büyük bir tehdit anlamına geliyordu. Ukrayna'nın NATO üyeliği süreci Moskova'nın kırmızı çizgisi oldu. iki bin on dörtte Rusya Kırım'ı ilhak etti ve Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesinde ayrılıkçılara destek verdi. Ukrayna ise Batı'ya daha fazla yakınlaşmaya başladı. Ama Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Ukrayna'yı sadece kışkırtıyor. Gerçek bir güvenlik garantisi vermiyordu. Ve yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki Rusya Ukrayna'yı işgal etti. Batı Ukrayna'ya milyarlarca dolarlık silah yardımı yaptı. Ama NATO'ya katılım konusunda kesin bir taahhütte bulunmadı. Ukrayna Batı'nın desteğiyle büyük bir direniş gösterdi. Ancak karşı taarruz başarılı olamadı. Rusya, Donbas ve güneyde daha fazla bölgeyi kontrol altına aldı. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkeleri Ukrayna'ya destek vermeye devam etti. Ama savaşın uzun vadeli sonucunu değiştiremedi. Ve iki bin yirmi dört Amerika Birleşik Devletleri seçimleri. Donald Trump yeniden başkan oldu ve Washington'ın Ukrayna'ya verdiği desteği azalttı. Trump, Ukrayna'ya açıkça artık daha fazla yardım beklemeyin dedi. A B D, Ukrayna'ya sağladığı istihbarat desteğini ve silah yardımlarını büyük ölçüde azalttı. Bu, Ukrayna'nın cephede büyük kayıplar vermesine yol açtı. Zelensky, Trump yönetimine sert tepki gösterdi. Ancak Trump, bu savaş bizim sorunumuz değil diyerek Ukrayna'nın Batı'ya güvenerek hata yaptığını söyledi. Trump, Zelensky benden daha fazla yardım istiyor ama Ukrayna'ya verdiğimiz milyarlarca dolar yetmedi mi? Trump yönetimi Ukrayna'nın NATO üyeliğini artık desteklemediğini açıkça belirtti ve Amerika Birleşik Devletleri Rusya ile barış görüşmelerine başladı. Bu, Ukrayna'nın Batı tarafından tamamen terk edilmesi anlamına geliyordu. Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'yı da saf dışında bırakarak Rusya ile müzakere sürecini başlattı. Moskova'nın taleplerine karşı sert bir tutum almak yerine Washington daha ılımlı bir yaklaşım sergilemeye başladı. Ve sonuç, Ukrayna yalnızlığa terk edildi. Batı'nın teşvikiyle savaşa giren Ukrayna şimdi Rusya'nın insafına bırakıldı.